Gaziantep'te kış aylarının gelmesiyle birlikte ev içerisinde giyilen yemeni, terlik ve çizmelerin üretimi arttı. Genellikle yazın tercih edilen geleneksel yemeniler soğuk havaların etkisiyle inovasyon kazanarak kış günlerinde ev içerisinde günlük tercih edilen geleneksel ürün haline geldi. Özellikle renk çeşitliliği ve farklı desenlerle zenginleştirilen yemeni modelleri her yaş grubundan tüketicinin beğenisini kazanıyor. Üretimi aralıksız devam eden ustalar yaz kış demeden yemenileri dünyanın dört bir yanına göndererek ihracata yön vermeye devam ediyor. Genellikle yaz aylarında giyilen yemenilerin kışın da rağbet gördüğünü aktaran Orhan Çakıroğlu, dünyanın birçok ülkesine ihracat yaptıklarını belirtti.
Yemeni ayağa giyilen, tabi deriden yapılan, ayağın terini çeken, yazın günü serin tutan, kışın günü evde patik gibi, terlik gibi giyilen ayakkabıdır. Yemeninin türevleri vardır. Çizmesi vardır ama yine yazlıktır veya işte e, tarz e, türündedir. E, terlikleri vardır, patikleri vardır, çarıkları vardır. Ama genel giyim alanı yazındır, yazlıktır ve veya evde giymek içindir. Şimdi kışın yaza, daha çok yaza e, hazırlık yapıyoruz. Çünkü yazın günü hızlı sirkülasyon olduğu için e, stoklarımızı, mağazalarımızı, stoklarımızı dolduruyoruz. Müşterilerimizin stoklarını dolduruyoruz. Onun haricinde bizim yazlı kışlı yurt dışı ihracatımız mevcuttur. İhracata çalışıyoruz. Daha çok e, yaz olan bölgelerde, yazlık olan, yani daha doğrusu mevsimi yaz olan bölgelere ihracat yapıyoruz. E, dünyanın dört bir tarafından istek olduğu zaman talepleri karşılıyoruz.
Ürettikleri geleneksel yemeni ayakkabıların konforuna dikkat çeken Çakıroğlu, Yemeninin kış aylarında çok rağbet gördüğünü belirtti.
Şimdi kışın günü de ayrıca e, evde patik gibi giymeye e, bildiğimiz meslin ev içerisinde giyilen patiğini yapıyoruz. Bu e, hem ayakları sıcak tutuyor hem de e, yani gelenekselimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Bu ev içinde patik gibi. Onun haricinde de şöyle bu tarz terlikler üretiyoruz. Bu terliklerimiz de yine bizim yıllardan beri yaptığımız modellerimiz, ev içerisinde giymeye gayet rahat, gayet yumuşak, gayet e, sağlıklı ve aldığın tarihi unutacağın çok uzun ömürlü terlikler yapıyoruz. Kışın günü bunlar çok rağbet görüyor çünkü ev içerisinde giyildiği için. Yazın günde zaten bizim genel ürünlerimizin tamamı rağbet görüyor. Gaziantep'te bundan yirmi otuz yıl önce kaybolmaya yüz tutmuş meslekler arasında gösterilen Yemeni'yi biz ölmüş vaziyetinden aldık, tavana çıkardık. Bununla birlikte Gaziantep Yemenisini Türkiye'nin dört bir tarafına yaymakla beraber dünyanın dört bir taraf, dört bir tarafına da yayıyoruz.
Şöyle bir şey, tamamen el işi olduğu için ve tamamen tabii deriden yapıldığı geleneksel bir ayakkabıyı modernize ettiğimiz, inovasyonla modernize ettiğimiz modellerle e, çalıştığımız için e, dünyanın dört bir tarafından da ülkemizden de bayağı bir talep görüyor. Şöyle ki yani normal ayakkabıyla aynı mı? Hayır. Normal ayakkabıyı herkes her yerde giyebilir ama Yemeni özeldir. Bu bir zevk işidir yani.